Bunların hepsini yaptığımız için milli İHA'larımız hem TB3 haberlerden birkaç tane şey gösterdim. Hem Anka, <clears throat> özür dilerim Aksungur, bizim motorlarımızda hem havada kalış rekorları hem de irtifa rekorları kırdılar. Havada kalış rekorunu nasıl kırıyor? Çünkü az yakıyoruz. Az yakınca daha uzun süre uçabiliyor, değil mi? Mesela TB3 kendi havada kalış rekorunu TB2'ler vesaireye göre bizim motorumuzla kırdı ve şurada onun videosu var. İlk defa 27 32 saat aralıksız uçtular. Bir dakika ya, bunu nasıl çalıştırıyoruz? Çalışıyor değil mi? Kalktı bakın, sabah 9.15'te kalktı. Sabah 9.15'te uçtu. TB3 bu. Akşam oldu. Gece oldu. Sabah oldu. Ertesi gün akşamüstü iniyor. Birazdan saati yazacak. Tek depoyla. Tek depoyla siz arabanızla bile bu kadar çalıştıramazsınız arabayı. Depo boşalır hemen yani. Rolantide bile bu kadar çalışmaz. Aslında burada uyumsuzluktan gösterememiş. Daha önemli bir şey kodek uymamış. Nasıl? Hayır, şurada kilometreyi yazıyordu. Havada kaldığı saatten önemli olan şey 5200 kilometre yol kat ediyor tek depoyla. Sizin arabanız kaç kilometre gidiyor tek depoyla? Ve bunu giderken tam gaz gidiyor. Hiç gazı kesmiyor adam. Yerde bir oluyor. Bu ne demek bu? Eğer istersek Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Dalaman'dan bir uçak kaldırırız. Cebeli Tarık veya Fas'ın ta ucuna kadar gider, gözetleme yapar, ne görev yapacaksak yapar, geri geliriz hiç depo doldurmadan. Ya çok ciddi bir taktik üstünlük. Neyse geçelim. Helikopter motorlarına gelelim. İlk yaptığımız helikopter motoru buydu aslında. Aşağıdaki yerli kara şahinlerinin motorlarını ürettik. 2017-18 yılında, 18 yılında ilk motorumuz. Fakat bu lisanslı üretimdi. Yerli üretim, biz ürettik ama tasarımı General Electric'e ait. Lisanslı üretim. Yukarıdaki motor bizim kendi motorumuz. Gökbey'le de uçtu. İnşallah ileride Hürkuş eğitim uçağına bunu modifiye edip turbopropla yapabiliriz. Eğitim uçağını da uçacak duruma gelir inşallah.
Bunu Sikorsky'lerin motorunu seri imalat üretiyoruz şu anda. 90'dan fazla motor ürettik. Burada 90 yazıyor ama şu anda 90'ı geçti. Ve bunlar kuvvet komutanlıklarımıza, ordumuza ilk defa 2022 yılında teslim edildi. Şu ana kadar binlerce saat sorunsuz uçuş da yaptılar bizim motorlarımız. Yani bizim ürettiğimiz motorlar. Çok şükür. Gökbey'in motoruna gelince ilk uçuşumuzu, şunu çalıştıralım. Şu eli çekimi. İlk uçuşumuzu 2023'te yapmıştık. Kendi motorlarımızla. Aslında bu Türk havacılık tarihinde bir dönüm noktası. İlk defa Türkiye'de tasarlanıp geliştirilmiş ve tamamen Türkiye'de üretilmiş kendi motorumuzla, bir jet motoruyla bir araç, insanlı bir araç uçurduk. Bu ciddi bir teknoloji. Ve bunu yaparken rakiplerimizden daha hızlı yaptık. Bazen diyorlar işte yaptılar ama çok yavaş yaptılar diyorlar. Onu da ben özellikle burada göstermek istiyorum. Aynı güç sınıfında buradaki maksimum, sürekli maksimum güçlere göre sıralanmış rakip motorlar var. Diğer üretici ülkeler orada yazılı. Biz ilk uçuşumuzu 6 yıl 3 haftada yaptık. Bakın diğer geriye. Siz mi kontrol ediyorsunuz, ben mi şey yapıyorum? Ben buradan kontrol ederim, siz dokunmayın. Diğer rakiplerimize baktığınızda bir tanesi 8 yılda yapmış, bir tanesi de 8,5 yılda yapmış ilk uçuşunu. Bunlar herkese açık bilgi. İnternete girip motorun seri şeyini, kod numarasını yazarsanız orada anlatıyor her şeyi. İşte proje şu tarihte başladı, ilk deneme çalıştırmasını şu tarihte yaptılar, ilk uçuşunu bu tarihte yaptı. Hepsi var internette. Görüyorsunuz, Allah'a şükür gerçekten de hızlı çalışıyoruz. Son durum, soldaki şeyi internetten bir siteden aldım. Tabii bozulmayan motor yaptı demişler, tabii doğru bir şey değil. Her şey bozulur. Değil mi? Her şey bozulur. Ha, burada kastedilen şey şu. Helikopter motorumuzu biz yüzlerce kere test ettik. Uçuştan önce. Çünkü insan uçacak. Yüzlerce teste tabi tuttuk. Sonra bizim kendi teknik mühendislik heyetimiz dedi ki bu artık tamam, insan uçabilir bununla. Dedik ki TAİ'ye alın motorları gönderelim, helikoptere takın uçun. Dediler ki o kadar kolay değil. Biz dedik ya bir sürü test yaptık, sonuçları burada. Dediler ki onlar tamam teşekkür ederiz de bizim istediğimiz testleri yapacaksınız. Bize 198 tane daha test listesi verdiler. 198 tane daha test yaptık. Dediler ki bu testlerin her birinde şu sonuçları başardığınızı gösterin.
Her bir motorda iki motor, çift motor, çift çift yapıyoruz. Helikopterde iki tane var. Her iki motorda o 198 tane testteki bütün isterleri, TAİ'nin istediği şeyleri başardı. Teker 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 teker. Bunları da yaptık. Dedi ki tamam, bak yaptık işte. Sonuçlar da burada. Gelin alın. Dediler ki olmaz. Ne istiyorsunuz? Pilotlar gelip bir oynayacaklar, görecekler. Motor olmuş mu? Adam canını emanet edecek. Güvenilir olmuş mu bir hissetmesi lazım pilotun. Gaz verecek, çekecek, reaksiyonuna bakacak. Pilotları gönderdiler, iki tane pilotumuz. Geldiler onlar, motorlarla oynadılar biraz. Dediler ki bunlar olmuş, gönderin uçarız. Gönderdik. Gene uçmadılar. Helikoptere taktılar. 20'ye yakın test bir de helikopterin üstüne yaptılar. Ondan sonra bütün bu test sonuçlarını TAİ'nin Uçuş Güvenlik Teknik Komitesi inceledi. Sonuçlara baktı. Tamam dediler, bu motorlar yeterince güvenilir, artık uçabilir. Ondan sonra uçtular. Bütün bu testlerden sonra motorlardan birini söktük. Dedik ki artık motorlarımız helikopteri uçuracak kadar güç üretiyor. Yeterli gücü basıyoruz. Biliyoruz zaten, testlerde gördük. Ama dayanıklılığı ne olacak? Ben bunu uzun süre yıpratırsam patlar mı, çatlar mı? Değil mi? Yeni bir şey alırsınız. 2 ay sonra mı bozulacak, 2 yıl sonra mı bozulacak? Biz bunun bir tanesini özellikle dayanıklılık testine soktuk. EASA'nın, Avrupa Sivil Havacılık Kurumu'nun özel testleri var. Motor yıpratma testleri. 6 saat her biri. Resmen ben ona şey diyorum, motorun canını okuma testleri. Motoru resmen canını okuyorsunuz. Motoru patlatıp çatlatmaya çalışıyorsunuz, yıpratmaya çalışıyorsunuz. Bu 6 saatlik testi 10 kere tekrarladık. 6 saat baktık iyi. Bir 6 saat daha baktık iyi. Bir 6 saat daha 10 kere. Ha, hiçbir şey bulunmadı motorun içinde. Tabii ki her boroskopla girip bakıyoruz. Boroskop dediğimiz böyle hani endoskopi gibi bir şey. Kameralı bir ışıklı bir şeyle giriyorsun böyle, içine bakıyorsun. İçinde dökülen saçılan bir şey var mı diye. Tabii ki stres amareleri görüyorsun. Motoru zorluyorsun, canını okuyorsun yani. Ama dedi ki teknik ekip bu hala gider. Ne yapalım? Dayanalım bakalım ne kadar verecek. 1740 beygire dayandık. 1740 burada yazıyor zaten aşağıda. Burada da yazıyor. Bizden istenen neydi? Maksimum sürekli güç 1300 beygir. 1740 beygiri bir test ettik. Şey isterleri, sertifikasyon isterleri bu anormal acil maksimum yük diyorlar buna. Motorlardan biri vurulursa veya işte bir şekilde arıza yaparsa ötekiyle acil durumda güvenli bir iniş yapman lazım. Taş gibi yukarıdan düşmek için değil de pilot kontrollü bir şekilde inecek bir yere inecek. Yarım dakika boyunca maksimum güce çıkarıyorsun. Ne veriyorsa. 1740 beygirde 30 dakika, 30 saniye özür dilerim. Bir o istenilen şeyi test ettik. 30 saniye boyunca verebiliyor mu? Verdi. Baktık iyi durumda, bir tane daha 1740. Baktık iyi durumda, bir tane daha. Ondan sonra söktük tabii ki ya, ne olur ne olmaz diye. Hala iyi durumdaydı. Yani iyi durumda dedim, hala çalışır durumda yani. Normalde bunu bir defa yaşadı mı motor, bu acil durum inişi tamamen sökülüp o sıcak bölge parçalarının komple değiştirilmesi gerekiyor. Biz değiştirmeden şu anda inceledik, söktük, inceledik. Hala çalışır durumda, tekrar topluyoruz. İnşallah bakalım nereye kadar gidecek göreceğiz. Gelelim uçak motorlarımıza. İHA motorlarını konuştuk, helikopter motorlarını konuştuk. Uçak motorlarımız, bu en son bebeğimiz. Bu 6000 librelik hem Anka 3'e hem Kızıl Elma'ya güç verebilecek güçte ciddi büyük bir motor. Bunu da Şubat ayında, bu yıl Şubat ayında çalıştırdık. Şu videoyu oynatalım. Ses verebiliyor musunuz? Sesi azıcık kısalım. Ha. Şurada gördüğünüz motorun devri 15.000 devir civarında. Bu da egzoz sıcaklığı. Aslında 15.000 devirde daha ısınma turlarında daha gidecek, 20'ye kadar çıkabiliyor yani. Ama bu ilk çalıştırdığımız, ilk çalıştırdık. Gece çalıştırdık. Sayın babacığım, sevgili babacığım, anacığım da geldi. Babam dua etti, düğmeye bastı. Bismillah dedi. İlk seferde çalıştı. Allah aşkına. Gece olduğu için karanlık. Niye gece? Motoru toplamışız. İlk defa savaş uçağı motoru yapıyoruz. O kadar emekten sonra hepsini şey yaptık, ürettik, bir araya getirdik. Artık çalışmaya hazır. Dediler ki oğlum yani yarın sabah çalıştıralım. Yok, bu gece deneyelim. Ben zaten o günlerde biteceğini bildiğim için babamı önceden getirdiydim sağ olsun. Sabaha bırakmadan gece bastık. Karanlık zaten o yüzden. Gece çalıştırdık yani. Çalıştı Allah'a şükür. İlk seferde çalıştı. Peki. Ordumuzun hava kuvvetlerinin, kara kuvvetlerinin, deniz kuvvetlerinin, jandarmanın, polisin, herkesin neye ihtiyacı var? Motora. <laughs> Ne için? İHA'lara motor lazım, helikoptere motor lazım, uçaklara motor lazım. Peki biz neredeyiz? Biz hepsini de yaptık Allah'a şükür.
Ha, tabii ki daha şimdi bunlar seri imalatta. İHA'lar seri imalatta. İlk yapılanlar uçuyor şu anda zaten seri. Helikopter motoru çalıştırdık, dayanıklık testinde geçti. İnsanlı testte uçtu. Şimdi sertifikasyon almaya çalışıyoruz. Çünkü Gökbey sivil sertifikalı, uluslararası sivil sertifikalı bir helikopter. Motorun da sivil sertifikalı olması gerekiyor Gökbey'le beraber satılabilmesi için, onu bekliyoruz. Bu hazır. Bu da seri imalata hazır. En son bunu çalıştırdık. Bunu da uçuşa hazırlıyoruz inşallah. Ama deneylerimiz, testlerimiz devam ediyor.